Pozisyonu korumanız gerek.
Mütevazı mekanımıza hoş geldin. Sel devamlı peşimizde. Göçebe gibi sürekli hareket etmemiz gerek.
Romeo 3, görevinin önceliği var.
Yani anlıyorsun işte.
Rahatlayacaksın. Sadece biraz dayan. Tamam. Lanet. Bütün birimler, ileri mevkiler patlatmak üzere kuşatıldı. Yeşil hattın gerisine geçin. Bekle.
Ben geldim.
Mobil. Birazdan seninle ilgileneceğim Mike.
Eve hoş geldin.
Sel bizi dijital bir silahla vuruyor. Ağımız tamamen harap oldu. Bizi yine devreye sok. Şimdi. Kahretsin.
Claire.
Sinyali yansıtmak için reflektörler kullanıyor.
Umrumda değil. Tekrar devreye girmemiz lazım.
Claire.
Tanrım. Michael. Ne gün ama. İyi insanlar kaybettik. Tam Dane'le konuşmaya çalışıyordum ki. Bu da ne? Ah hayır. Hayır, hayır.
Claire. Bu Prophet. Bak bir dinle.
Şu değişikliklere baksana Michael. Bu Sef mi? Veya Sel? İnsan bile değil belki. İyi insanları bu mutasyon için mi kurban ediyoruz yani?
Bak.
Bu yalnızca bir giysi değil Michael.
Claire. Claire. Buraya geleli 5 ay oluyor. Asimetrik savaş dengesi her geçen gün aleyhimize dönüyor. Bunun bizim Normandiya'mız olması gerekiyordu. Ama burada saklanıyoruz. Ufak ufak uğraşıyoruz. Ama akıntıyı lehimize çeviremiyoruz. Bir ivme kazanamıyoruz. İhtiyacımız olan şey bir oyun değiştirici. Binbaşı Lawrence Barnes. Prophet. Carl Rush. Hizmetinizdedir.
Rush, seni hatırlıyorum.
Sabit dur lütfen. Birleştirilmiş DNA. İnsan, sef, sentetik. İnanılmaz.
Senin okumanı alamıyorum.
<laughs> Hadi ama Lawrence, ne bekliyordun ki? Senin giysini ben tasarladım sevgili dostum. Hakkımda bir okuma alamaz. Claire haklı. Yani biliyorsun risk konusunda. Çok güçlü ama uçarı ve kararlı. İnatçı.
Söyle bakalım, Michael sana bilgi verdi mi?
Çıkınca ona bilgi vereceğim efendim. Dahice patron bu seli perişan edecek.
Durum tahmin edemeyeceğiniz kadar kötü gidiyor. Bir şeyler görüyorum. Anlık şey. <clears throat> Savaşı sele taşıyacağız. O enerji neksusunu kapatacağız ve bütün bunlara veya bu gezegen üstündeki bütün yaşamı yok edecek ne yapıyorlarsa ona son vereceğiz. Bunu unutma.
Gerçekten peygamber gibi konuşuyorsun. Özellikle mi yapıyorsun? Yerinde bir davranış. Şimdi gidip türleri kurtaralım. Olur mu?
Tamam o zaman. Hadi çıkalım.
Dikkatli ol Michael.
Ben yaparım. Hadi gidelim. Sana öngörülerden bahsetme demiştim. En azından onunla ilişkim konusunda konuşmadın.
Romeo, mikrofonun açık kalmış.
Bu taraftan. Hop. İşte orada. Bolton Hidro Barajı. Ve takımlı savunma sistemine gidiyor. Seller kuvvetlerini güç merkezleri arasında bölüştürüyor. Bunu nasıl yapacağım senin. Ve bir de sel enerji neksusu var. Sistem X. Barajı yıkarız ve sel temel savunmaları düşer.
Gücü Sistem X'ten kapatamazlar mı?
Aynı şebekede değil.
Bunu bana açıkla. Sistem X'te sonsuz bir güce sahiplerken neden bir baraj?
Yedek mi?
Veya Sistem X konusunda onları korkutan bir şey vardır. Bak Psycho, bu adamları ne kadar iyi tanıyorsun. Onlara güvenebilir miyiz? Bu neden bu kadar olay oluyor?
Giysilerden nefret ediyorum. Neden bilmiyorum. Soru sormam. Tek bildiğim beni deli yüzme laboratuvarından çıkaranın onun ekibi oldu. Hayatımı kurtardı. Ah, merdivenler kapalı. Bir şekilde asansörü çalıştırmamız gerekecek.
Yardım ister misin?
Hayır, git başımdan.
Ben iyiyim.
Bir tek ben kalıyorum o halde.
Tamam. Romeo 1 burası Romeo Aktüel. Kontrolü alıyorum. Nano giysinin görüşüne doğrudan bağlanmam gerekiyor, tamam.
Anlaşıldı. Ama sadece zorunlu olduğu ölçüde.
Dinle. Intel ne diyor? Ha siktir et. Teneke adamın bu kadranda olduğundan %100 eminiz. Amacını biliyorsun. Baraj öncelikli hedefi olacaktır. Şu anda Hades radar gölgesinin derinlerindeyiz. Bunun anlamı burada silah yok demek. Tamamen size bağlı. Plana bağlı kalın. Aptalca davranmayın ve birbirinizi koruyun. Sorusu olan...
Yaşamın anlamı ne komutanım?
Siktir Gomez. Tamam.
Bunu duyuyor musun?
Uyarı. Nano giysi varlığı güvenlik çevresini ihlal etti. Kesin hüküm.
El bombası!
Son pozisyonunu keşfedin. Taret anlaşıldı. Belli de bekle. Bastırma.
Bir adam kaybettik.
Romeo 1, Fulton seti tamamen otomatik ama jeneratörlerin arızaya karşı koruma için kumandaları var. Kumandaları tetikleyin ki gücü keselim.
Bütün birimler, Charlie 1 konuşuyor. Prophet Eta 2, mikrodan az. Buraya gelin ve şunun kıçına tekmeyi basın.
Ben görüyorum galiba.
Tamam.
Aktör Charlie, Charlie 3. Tepe tarafı. Jeneratörlere gidiyor. Tamam.
Uyarı. Prophet öznesi şimdi birincil hedef olarak tanımlandı.
Biri düştü. Bir tane daha var.
Nexus güç çıkışı %70'te ve
3, hayır, 4 Cell QRF öldürme ekibi konumuna doğru geliyor. Ve saldırı helikopterleri onları destekliyor. Ne yapmayı planlıyorsan patron, hızlı davran.
Sonsuza kadar saklanamazsın Prophet. Seni bulacağız. Görünmez oldun. Atla! Hadi dışarı çıkalım.
Uyarı. Sektör 2 Alfa'da çevre ihlali algılandı.
Tamam, içerideyiz.
Romeo 1, şu kumandaları bul ve şu...
Kahretsin, zaman yok. Biraz sertleştirelim.
Romeo 1, selin güç çıkışı %65 ve düşüyor. Görev tamamlandı. Şimdi Delta'ya E ve E yürüyün.
Ateş serbest. Kanat tarafına geçin.
Benim aklımda başka bir şey var. Hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Romeo 1, birincil hedefte 60 dakikalık bir zaman kazandık. Konumuna ilerleyen birden çok sel birimi var. Görevi tehlikeye atacak zaman değil. Anlaşıldı mı?
Romeo 1, Nexus'a ilerlemek için yola çık. Donanımın patlayıcı sızıntısını öngörülemez ve kontrol dışı olarak kaydediyorum.
Benim adım Prophet.
Senin bir adın yok. İnsanların adı vardır. Senin bir çağrı kodun ve lanet olası bir seri numaran var.
Ve ben olmazsam senin hiç şansın yok. O yüzden bunu ikimiz de iyi değerlendirelim. Durum raporu istiyorum.
Anlaşıldı. Selin yüksek rakım savunma sistemi tamamen devre dışı. Ama bitmedi. Hatta kötüye gidecek.
Sel tamamen geri çekilmedi. Ama Nexus karargahında saklanacaklar. Sel muhtemelen bütün bu alanı bir ölüm bölgesine çevirmeye çalışacak. Dikkatli ol.
Tamam. Barajdan kalanın kuzeydoğusunda her yerden sudan adamlar çıkarıyorlar. Alanı tara. Cesetleri karada istiyorum. Yaşam belirtilerini kontrol et. Yapabilirsin değil mi?
Anlaşıldı. Selin yüksek rakım savunma sistemi tamamen devre dışı. Ama bitmedi. Hatta kötüye gidecek.
Sel tamamen geri çekilmedi. Ama Nexus karargahında saklanacaklar. Sel muhtemelen bütün bu alanı bir ölüm bölgesine çevirmeye çalışacak. Dikkatli ol.
Tamam. Barajdan kalanın kuzeydoğusunda her yerden sudan adamlar çıkarıyorlar. Alanı tara. Cesetleri karada istiyorum. Yaşam belirtilerini kontrol et. Yapabilirsin değil mi?
Claire, Romeo aktüel, Romeo 1. Hata var. Burası hala kilitli. Asansörde. Merkeze dönmek için destek gerek.
Romeo 1. Bekle biraz. Şimdi daha acil sorunlarımız var.
Haklısın Psycho. Yavaş yavaş seviyor insan onu. Sanırım ondan hoşlanmaya başladım.
Lanet olsun.
Romeo 1, birincil hedefin görüş alanı içinde. Sistem X cihazı zemin seviyesinin yüzlerce metre altında bir toplama tesisinde tutuluyor. Ama kontrol sistemi yukarıda bulunuyor. Yukarı çıkmanın bir yolunu bulmalısın.
Genel sistem arızası bildirildi. 15 millik alanda bulunan bütün sivil görevlileri boşaltın.
Romeo 1, durum kritik. Sel stabilizasyon matriksine gereken güç olmaksızın Nexus'u işletmeye devam ediyor. Bütün sistem her an patlayabilir. Matkap operasyonunu başlat.
Uyarı. Acil devre dışı kaldı.
Sistem X'in güvenli biçimde kapatılabilmesi için güç çıkışını kontrol altına al.
Anlaşıldı.
Şunu duyuyor musun? Maksimum. Gözetim, gözetim. Black 9 konuşuyor. Ani müdahale kuvveti, ani müdahale kuvveti tamam. Dağılın ve elimizden kaçmadan onu bulun. O değerli pelerini seni koruyamayacak.
Sistem etkin. Toplama tesisinde bulunan güvenlik valfleri çalışmıyor.
O neydi? Her yere bakıyorum. Muhtemelen pelerindedir. Nereden geliyor?
Uyarı. Mühendislik ekipleri hemen toplama tesisine.
Soğutma kulesi belirlenen tasarım ölçütlerinde çalışmıyor.
Romeo 1, toplama tesisine yaklaşıyorsun. İki güç alternatörünü bul. Nexus'u güvenli şekilde kapatabilmemiz için onları hemen kapatman gerekiyor.
Uyarı. Jeneratör 5, 8 ve 9'da tutarsız enerji çıkışı kaydedildi.
Tamam Romeo 1. Şimdi Sistem X'i tamamen kapatalım.
Uyarı. Çalışan
Bu yerde bir şey var. Öngörüler.
Sistem X cihazı etrafındaki enerji alanları beyindeki zamansal alanları bozuyor. Halüsinasyonlarla, dejavülerle, yanlış anılarla karşılaştık. Ve hatta bazen tamamen çözülmeli kimlik bozulmalarına tanık olduk.
Ben deli değilim. Bunlar halüsinasyon değil, öngörü.
Dediğin gibi olsun Romeo 1. Yalnızca görev başında kal.
İşte şimdi piçleri yere serin.
Teşekkürler Prophet. Teşekkürler.
Psycho, içerideyim. Şimdi sel güvenliğini hackliyorum.
Acil güç kapatması sistem talebi. Acil Güç kapatması. Sistemi kapatmak için kontrol konunu bırakın. Acil kapatma aktif. Yedek jeneratörlere geçiliyor. Sistem X çevrelenme görünümü yansıtılıyor. Uyarı. Sistem X çevrelenmesi başarısız.
Ne? Hayır. Bu kadar aptal olamazlar. Alfa Sef.
Uyarı. Sistem X çevrelenme ihlali sürüyor. Kontrollü güç patlama bırakılıyor. Protokol. Başarısız. Tesisin kendini yok etme süresi. 5, 4,
Ay sıçayım.
2, 1.
Prophet, sen iyi misin?
Evet.
<laughs> Bu gerçekten harikaydı. Başardık.
Hayır değiliz. Sistem X bunların enerji kaynağı Alfa Sef.
Ah, Tanrım, öngörülerin gerçekse bu dünyanın sonu geldi mi demek?
Hayır, bu orospu çocuğunun dışarıda olduğu anlamına geliyor. Bu da onu öldürebilirim demek.
Bunu şimdi sel veri bankalarından kopardım. En büyük sırrı ortaya çıkardık gibi görünüyor. O yaratık sel enerjisinin kaynağıydı.
Alfa Sef. Beklediğimden daha güçlü. Ama onun yakınındayken Seflerin benim görmemi istemedikleri şeyleri gördüm. Benim kafama girebiliyorlarsa ben de onların kafalarına girip zayıf bir nokta bulabilirim. Psycho, böylesi bir giysi kızağı biliyor musun?
Evet. Senin beni tuttuğu deri yüzme laboratuvarında.
30 mikro içinde orada bağlantı kuralım.
Orada dikkatli ol Michael. Asla affedemeyeceğin bazı şeyler vardır.